Dördüncü sınıf Türkçe dersi birinci dönem ikinci örnek yazılı soru ve cevaplarını birlikte yapmaya çalışalım sevgili öğrencilerim. E, aldığım puan, her soru karşısında puan değeri var. Aldığım puanı da yorumlara da belirtebilirsiniz sevgili öğrenciler. Bir metin sorusu ve ilk beş soruyu yukarıdaki metne göre cevaplayınız. beş kere beşten yirmi beş puan. Başlık tarafı boş bırakılmış dikkat ediyorsanız. Yani genelde de benim karşılaştığım tüm yazılılarda da sevgili öğrenciler Türkçe bir metinle, bir şiirle başlıyor. O metinle ilgili soruları cevaplamanı istiyor. İşte yani beş soru sormuş bunlar. Keşke on tane soru sorsa diyorum ben bununla ilgili. Çünkü sadece metinden bulman yeterli bazı şeyleri. Bakalım neymiş bu metnimiz. Bal arıları çok çalışmışlar. Kovanlarını balla doldurmuşlar. Bir gün ormana yaban arıları gelmiş. Bal arılarına bal verin bize yoksa saldırırız size demişler. Bizimkiler eşek arılarından yardım istemiş. Eşek arıları yardım ederiz size, balın yarısını verirseniz bize demişler. Bizimkiler düşünmüşler, taşınmışlar. Çalışmak bizden, yemek onlardan, olmaz böyle şey demişler. En iyisi birlik olup savaşalım, balımızı koruyalım demişler. Birlik olmuşlar, savaşmışlar ve yaban arılarını ormandan kovmuşlar. İlk sorumuz. Şimdi dikkat edelim lütfen, artık karıştırmayalım bunu. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi metne en uygun başlık olur? Eşek arıları, Afrika arıları, yaban arıları ve bal arıları. Bir kere burada Afrika arıları geçmiyor. Sonra sadece geçmesi yetmiyor sevgili öğrencim. Bal arıları çok çalışıyorlar. Yaban arıları bal arılarına e, balı bize verin diyor. Onlar diyor ki biz vermeyiz diyor. Yine bal arıları eşek arılarının yanına gidiyorlar. E, eşek arıları diyor ki bize yardım ederiz ama size e, balın yarısını bize vermeniz lazım. Yine bal arıları diyor ki çalışmak bizden, onlar yemek onlardan, olmaz öyle bir şey. Yine bal arıları diyor en iyisi birlik olup savaşalım, balımızı kendimiz koruyalım. Yine bal arıları birlik oluyorlar, savaşıyorlar ve yaban arılarını ormandan kovmuşlar. Şimdi eşek arıları metinde geçiyor. Yaban arıları da metinde geçiyor ama bu olay bal arılarının başından geçiyor. Yani daha fazla bal arıları ön planda. Dolayısıyla bal arıları daha uygun bir başlık olur. Bu şekilde yapıyorsan D seçeneği beş puan aldın demektir. Bu tarz soruları metinden bulmak yeterli olduğunu söylemiştim sevgili öğrencim. Yaban arıları bal arılarını neyle tehdit etmişler? Bakalım ben. Yaban arıları yalnız dikkat edin. Bakın bir gün ormana yaban arıları gelmiş, bal arılarına ne diyor? Bal verin bize yoksa saldırırız. Bakın şuradaki cümleden de görüyorsunuz. Bal verin bize yoksa saldırırız size. Demek ki yaban arıları bal arılarını saldırmakla tehdit ediyorlar. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.
üç numaralı sorumuz, eşek arıları bal arılarının yardım teklifine nasıl karşılık vermişler? Bakalım hemen. Eşek arıları diyor ki yardım ederiz size, balın yarısını verirsiniz bize. Hemen orayı da bulalım. Metinden bulacaksın ve cevaplayacaksın. Hepsi bu sevgili öğrencim. Gerçekten metin soruları çok kolaydır. Ee, bazen de mesela burada testli olarak karşımıza çıkıyor. Bazen de e, bunu sizden, bu cevabı sizden yazmanızı ister. Onda da yapmanız gereken uygun güzel bir cümle kurmak. Cümlenin başı ve noktalama işaretlerine dikkat etmenizi ister sizden. Bakalım seçeneklere. Balın tamamını vermelerini söylemişler. Karşılıksız yardım edeceğini söylememişler. Balın da tamamını istemiyorlar. Ne diyor? Balın yarısını verirseniz bize diyor. Yardım teklifini kabul etmemişler de değil. Ortaya bir şart sunuyorlar. Neymiş bu şartımız? Yardım karşılığında balın yarısını istemişler. Yanıtımız C seçeneği. Sevgili öğrenciler, sizlere tavsiyem önce durdurun kesinlikle. Siz çözün. Daha sonra aldığınız puanı da oradan e, görebilir, yorumlara da atabilir, paylaşabilirsiniz bizlerle. Metne göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bakalım. Eşek arıları yaban arılarından korkmuşlar. Şimdi bu seçeneğimiz biraz kenarda kalsın sevgili öğrencim. Bal arıları eşek arılarından yardım istemişler. Bakın bizimkiler eşek arılarından yardım istemişler diyor. B seçeneğine ne dedik? Yardım istemişler. B'ye gitti. C seçeneğine bakıyorum. Bal arıları birlik olup yaban arılarına saldırmışlar. Bak şuradaki cümleden bunu çıkartabilirim. Birlik olup savaşmışlar ve yaban arılarını ormandan kovmuşlar diyor. Maviyle gösterdiğim cümlede. Demek ki bunu da çıkartabilirim. Bu da söylenebilir. D seçeneğine hemen bakalım. Yaban arıları bal arılarını tehdit etmişler. Bakın şuradan çıkartabiliyoruz. Bir gün ormana yaban arıları gel, gelmiş, bal arılarına bal verin bize yoksa saldırırız size demişler. Demek ki ortada bir tehdit durumu da var değil mi? D seçeneğini de verelim. Eşek arıları yaban arılarından korkmuşlar değil. Sadece biz onlarla savaşırız diyor ama bana balın yarısını verirsen diyor. Tabii ki bal arıları da bunu kabul etmiyor. Ama ben A seçeneğini göremedim burada. Eşek arıları yaban arılarından korkmuştur diye bir ifade yok maalesef. Yanıtımız A seçeneği. Ve metne göre bir diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi eşek arıları için geçerli değildir diyor. Bakalım hemen. Bizimkiler eşek arılarından yardım istiyorlar sevgili öğrencilerim. Eşek arıları diyor ki yardım ederiz size, yalnız balın yarısını bize vereceksiniz. Yani e, bu adamlar çıkarcı insanlardır değil mi? Çıkarcı olmazsa, yani çıkar bekliyorlar oradan. Çünkü balın yarısını isteme karşılığında, verme karşılığında ancak size e, yardım ederiz. Bu e, eşek arıları menfaatçidir. Kendini düşünen adam. Menfaatini, kendi ödülünü, menfaatini düşünen e, arılardır. Bunu da dedik. E, bunlar önüne bir fırsat çıkmıştır. Fırsatçı insanlar önüne çıkan fırsatı kendi lehine çevirmeye çalışırlar. Bir fırsat çıkınca o zaman yaptığınız balın yarısını bize vereceksiniz diye söylemişler. Fırsata çevirmişler.
Böyle insanlar için olumsuz özellikler vardır. Çıkarcı gibi, fırsatçı gibi, menfaatçi gibi. Ama barışçı olumlu bir özelliktir. Böyle bir eşek arısı için olumlu bir özellik söylenemez. Doğru cevabım D seçeneği. Bir diğer sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmamıştır? Özellikle soru kökünü iyi okumanızı istiyorum sevgili öğrencilerim. Kullanılmamıştır diyor. beş puan değerinde. Baktığım zaman A seçeneğinde dost uyur düşman uyumaz. Bak dost ve düşman kelimeleri burada zıt anlamlı kelimeler. A seçeneğini eledim. C seçeneği tok açın halinden anlamaz. Tok, karnı tok, karnı aç aklınıza gelsin. Birbirlerinin tersi olan anlamda. En arkadan ne çabuk en öne geçtin. Arka kelimesi ve ön kelimesi sevgili öğrencim yine zıt anlamlı kelimelerdir. Zıt anlamlı kelimeler cümle içerisinde kullanılmış. A, C ve D seçeneklerinde çalışanla çalışmayan bir olur mu? Bir kelimenin olumsuzu onun zıt anlamlısı değildir. Git kelimesinin zıttı gitme olmaz. <clears throat> Ya da okuyorum kelimesinin tam tersi zıttı okumuyorum olmaz sevgili öğrencim. Burada olumlu ve olumsuz olan eylemler verilmiş. Doğru cevabım kullanılmayan B seçeneği. yedi numaralı sorumuz, aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisi ek alarak yeni bir anlam kazanmıştır diyor. En büyük hayalim doktor olmaktı. Doktor burada herhangi bir ek almış. A seçeneğini eledim. Gücü kuvveti yerinde bir adamdı. Kelimenin kökü kuvvet. Ne eki almış? İ. Kuvvet kuvveti. Anlam değişiyor mu? Hayır. Kalem iyi getiriyorsun kalemi. Kalem yine kalem olarak kalıyor. Anlam değişmiyor yani. B seçeneğini de eledim. İsmin hal ekleri vardı. İsmin i hali, e hali, d hali, den hali. Bunlar çekim ekleridir sevgili öğrenciler. Ve cümlenin anlamını, oradaki kelimenin anlamını değiştirmez. Kalem, kalemi, kaleme, kalemde, kalemden hepsinde de aynısı olur. Kelimenin anlamını değiştirmez. Çekim ekleridir çünkü bunlar. Akıllı kelimesinin kelime kökü akıldır. Akıl ayrı, akıllı ayrı. Akıl, zeka, zeki olarak düşünebilirsin. Akıllı ise uslu duran anlamına gelir. Gelen ekle birlikte kelimenin anlamı değişiyor. Doğru cevabım C seçeneği. sekiz numaralı sorumuz, altın sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamıyla kullanılmıştır diyor. beş puan değerinde. Şimdi sevgili öğrenciler, altın deyince aklımıza kuyumcularda sakılan, satılan takı aklıma gelir. Değerli bir maden eşyası gelir. Yani bunun dışındakiler mecaz anlamıyla kullanılmıştır. Yani e, akla gelen ilk sözcük, ilk anlamına biz e, gerçek anlamı diyebiliriz. Altın fiyatları birdenbire yükseldi. Bak oradaki takıdan bahsediyor. Oradaki değerli madenden bahsediyor. B seçeneği ablam kolundaki altın bileziği bozdurmuş. Aynı şekilde burada da altın bilezik takıdan bahsediyor. Oradaki değerli madenden bahsediyor. Bu altın yüzük anneannemin hediyesidir. Aynı şekilde sevgili öğrencilerim takıdan bahsediyor. Semih'in attığı altın golle kupayı aldık. E, hayati derecede önemli olan bir golle ya da son dakika golü ile o anlama geliyor. O şekilde kupayı alıyorlar. Farklı bir anlam. Dolayısıyla mecazi bir anlam var. Doğru cevabım C seçeneği.
Bir diğer sorumuz aşağıdaki kelimelerden hangisi yapım eki alarak anlamı değişmemiştir diyor. Yaz, yazlık. Kelime kökü yaz. Bunu yazı yazma olarak düşünme. Mevsim olan yazdan bahsediyor. Mevsim olan yaz ve yazlık. O mevsim olan yazda oturulacak yer anlamındadır. Gelen ekle birlikte anlam değişiyor. Kahraman, kahramanlık, lık, lik eki anlamı değiştirir. Kitap. Okuduğumuz nesne diye düşünürsek kitaplık o nesnenin konulduğu yer. Değişir. Telefon kelimesi zaten burada kök halindedir. Telefondur. Telefonluk deseydi belki olabilirdi. Herhangi bir eki yok bunun. Yanıtımız B seçeneği. Bir diğer sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde dolu sözcüğü diğerleriyle sesteştir diyor. Yani ne demek istiyor sana? Bir tanesinin anlamı farklı. Üçünün anlamı aynıdır. Bir tanesinin anlamı farklı. Yani dolu deyince boşun tersi olan dolu var. Bir de bir yağış çeşidi olan dolu var değil mi? Kar gibi, yağmur gibi yağış çeşidi vardır. Bakalım. Bardak yarıya kadar su dolu. Boşun tersidir bu sevgili öğrencim. Buraya hatta boş diyelim şöyle. Kuyuya su dolu olduğu için inemedi. Yine boşun tersidir burada. Buraya da yine boş diyorum. Depodaki bidonlar ağzına kadar dolu. Ee, boşun tersidir yine burada da sevgili öğrencim. on dakika boyunca dolu yağdı. Burada da bir yağış olayından bahsediyor. Üçü boşun tersi olan dolu iken D seçeneğindeki dolu yağış çeşididir. Mesela e, dolu kelimesinin yerine üç seçenekte boşu getirebilirsin. Bardak yarısına kadar boş. Kuyu, kuyuya, e, kuyu su e, boş olduğu için inemedi. Getirebiliyorum. Depodaki bidonlar ağzına kadar boş ya da depodaki bidonlar boş da diyebilirsin. Ama buraya sen boş kelimesini kullanamazsın. on dakika boyunca boş yağdı. Demek ki buradaki dolunun anlamı farklı. Yanıtımız D seçeneğidir. on bir numaralı sorumuz on puan değerinde. Aşağıdaki kelimelere c, li, lik, siz eklerinden uygun olanları ekleyerek yeni kelimeler türetiriz diyor. Anlamlı kelime getirelim sevgili olarak. Mesela buraya lik getiremezsin. Eskilik. Eskilik diye bir kelime yok. Ama eskici getirebilirim. Bak buraya c getirdim. on çarpı birden on puan değerinde. Her yaptığın doğru için. Görgüsüz mesela getiriyorum. Öğretmenim ben görgülü yazdım. Oldu mu? Kesinlikle olur. Niye olmasın? Yeter ki anlamlı olsun. Şimdi sı, sis, sus, süz olur. C, ci, cu, cü, çı, çi, çu, çü olur. Dikkat edin. L, li, lu, lü olur. Lık, lik, luk, lük olur. Yani illa oradaki lık, liki getirmek zorunda değilsin. Çünkü kelimenin son harfi ve son ünlüsüne göre değişebilir. Bal, balcı, ballı, ballık, balsız. Sız getiriyorum buraya da. Balsız olsun. Aşağı geçtik. Yenilik en güzeli lık lik ekini getirmek olur herhalde. Yenilik. E, günlük yine sevgili öğrenciler günden günlük her gün tutulan yazı demektir. Yolcu ne olur bu? Yolcu olur. Yolcu da getirir. Yolsuz da olur. Yollu da olur. Yolluk da olur. Buradaki e, dört tane e, yapım ekiyle de yol kelimesine getirerek dört tane farklı kelime türetebilirsin. Parasız olsun bu da sevgili öğrencim. Parası olmayan anlamında. E, Gözümüze taktığımız araç göz. Hani ekimiz burada lik eki ama lik getiremezsin. Gözlük diyemem değil mi? Gözlük demem gerek. Kitapçı, kitap satan, kitaplığı kitabı olan, kitapsız kitabı olmayan, kitaplık e, kitabın konulacağı yer. Buradaki eklerin hepsini getirerek de farklı kelimeler türetebiliriz. Turşu, turşu satan kişi olsun sevgili öğrencim. Turşucu dersek daha iyi olur diye düşünüyorum. Bu şekilde yaptıysanız, tabii benim orada yazdığımın aynısını yazmana gerek yok. Mesela e, kitap kelimesini sen kitapçı yazdın. O da doğrudur. O da doğrudur. Yeter ki eki getirdiğin zaman anlamsız bir şey olmasın. Mesela eskilik ya da eskisiz, ne bileyim, değişik anlamda kelimeler oluyor. on iki numaralı sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde çoğul bir isim yoktur diyor. E, tekil isimlere lerlar eki getirerek çoğul isim yapabilirsin. Anlam olarak, sayı olarak fark, e, sayısını arttır. E, kitap, kitaplar, bir kitap. Lar ekiyle birlikte birden çok kitap olur. Annem çamaşırlar deyince bir tane çamaşır toplamıyor. Mesela çorap topladığını düşün mesela. Çorabın birkaç tanesini, üç tane, beş tanesini topluyor, topluyor. Çok olması için en az iki tane olması gerekiyor sevgili öğrencim. A seçeneğini eledik. Lerlar ekiyle bunu çok rahat yapabilirsin zaten. Çiçeklerin kokusu gerçekten çok güzel. Çok güzel olan koku sadece bir çiçekten gelmiyor. Çiçekler diyor sana. Birden fazla çiçek. C seçeneğini verdi. Öğretmen kitapları açın dedi. Kitapları açın diyor. Demek ki sınıfta birden fazla kitabın açılmasını istiyor. Sadece bir tanesinin açılmasını isteseydi kitabını açın derdi. D seçeneğinde de yine çoğul isim vardır. Biz bugün çok yürüyünce yorulduk. Baktığım zaman burada bir çoğul isim yok sevgili öğrencim. Zaten lerlar eki olan herhangi bir kelime de yok. Yanıtımız B seçeneği. on üç numaralı sorumuz yine beş puan değerinde. Balığın eti çok ama çok lezzetli, lezzetliymiş cümlesinde kaç tane hece vardır diyor. Şimdi heceleri tabii ki e, okunuş yerlerinden ayırabiliriz. Balığın eti çok ama çok lezzetliymiş şeklinde her bir dudak kıpırdatma hareketine bir hece diyebilirsin. Ama bunun çok güzel bir yöntemi var. Kelime içerisindeki ünlü harfleri saysan yeterli. Balığın mesela A, I, I. üç tane ünlü harf var. O zaman üç hecelidir. E, T, E ve I. iki tane e, ünlü harf varsa iki tane hecelidir. Çok. Bir O var sadece. Bir hecelidir. A, Ma. iki tane A var. iki tane heceli. Ee, bir tane O var. Bir ünlü harf varsa bir heceli. Lezzetliymiş. iki tane E, iki tane İ var. Toplamda dört tane sesli harf var. O zaman dört heceli olur. Dediğim gibi istersen dudak hareketinden de bunu çıkartabilirsin. Benden bunları sonra bunların toplamını istiyor. Toplam çünkü bütün cümlede kaç tane hece vardır diyor. beş, altı, on, üç de burada.
Evet, on üç tane ama on üç seçeneklerde maalesef yok. Soruyu yanlış yazdığını düşünüyorum. Ee, burada sorunun doğru olabilmesi için, yani hece istiyorsa on üç ama sorunun doğru olabilmesi için hece değil, bizden kelimeyi istemesi lazım. Başka olmuyor çünkü. Kaç tane kelime vardır der. Birinci kelimemiz balığın, ikinci kelimemiz eti, üçüncü kelimemiz çok, dördüncü kelimemiz ama, beşinci kelimemiz çok, altıncı kelimemiz lezzetliymiş. Bu şekilde anca yaparız. Eğer hece istiyorsa on üç tane cevap. Kelime isterse altı tane kelime vardır. Öğretmenimiz soruyu hazırlarken yanlış hazırlamış diye ya da dikkatinden, dikkatinden kaçmış diye düşünüyorum. Neyse, siz onu anladınız. Hece isterse on üç, kelime isterse altı tane. Zaten yanlış bir soru karşına çıkarsa öğretmen tarafından verilen, öğretmen o soruyu doğru sayar. on puansa herkese bir kere kafadan on puan vermek zorundadır sevgili öğrencim ya da yazılıya tekrar etmek zorundadır. on dört numaralı sorumuz, aşağıdaki sözcüklerden hangisinin aldığı ek sözcüğün anlamını değiştirmemiştir diyor. D seçeneğinden başlayalım. beş puan değerinde. Balıkçı kelimesinin kökü balık. Balık denizde yaşayan bir canlı diyelim. Balıkçı ise o canlıyı satan anlamında. Gelen cıcı eki kelimenin anlamını kökün özüne bağlı kalarak değiştiriyor. Kitap okuduğumuz nesne dersek, kitaplık o nesnenin konulduğu yer, bakın anlamı değişti. Bilgili kelimesinde iki tane yapım eki vardır sevgili öğrencim. Kelime kökü bil. Yapım ekleri sevgili öğrencim bazen kelimenin türünü de değiştirir. Bil nedir? İsim mi fiil mi? Bilmek, fiil. Bilgi, bilgi diyor burada. E, bilgi nedir? Bilgi bu sefer isim oldu. Yani kelime fiilken gelen yapım ekle birlikte isim oldu. Demek ki bilmekten bilgi, fiilden isim yapan yapım eki beşinci sınıftaki yapım eklerini bu şekilde göreceksiniz mesela. İki tane yapım eki var orada. Bilmekten bilgi, bilgiden bilgili, bilgisi olan anlamındadır. Burada da var. Çiçek kelimesi bir tane çiçek. Değil mi? Çiçekler üç tane çiçek. Anlamı değişti mi? Yani çiçekçi oldu mu, çiçeği satan oldu mu, çiçeği koparan oldu mu ya da çiçekle ilgili anlamı değişen başka bir kelime türedi mi? Yok. Çiçek birken çiçekler üç oldu, beş oldu ama çiçek aynı kalıyor. Anlamı değişmeyen doğru cevap A seçeneğidir. on beş numaralı sorumuz Ayşe ile Hüseyin Ayşe ile Hüseyin Ayşe'nin evlerinin bahçelerinde birlikte çalıştılar cümlesinde kaç tane cins isim verilmiştir diyor bize. Şimdi önce kelime cümle nerede başlıyor, nerede bitiyor ona bakmak gerekiyor. Cümlenin başı büyük, sonuna uygun nokta, noktayla birlikte cümlenin ne olduğunu çıkartabiliriz. Nerede başlayıp nerede bittiğini çıkartabiliriz. Cümlemiz burada. Şimdi ben önce isimlerin altını çiziyorum. Dikkat et. Bütün isimlerin. Özel isim, cins isim ne varsa. Bak Ayşe burada bir isimdir. İleden isim olmaz. İle diye bir yani isim için bir varlığın adını karşılaması gerekiyor. Hüseyin bir isimdir. Ayşe bir isimdir. Değil mi? Evler bir isimdir. Bahçe bir isimdir. Birlikte diye bir isim olmaz sevgili öğrencim.
Burada maalesef karıştıranlar var. Birlikte diye bir şey yoktu. Ee, çalıştılar. Çalışmak bu fiildir mesela. Bir eylemdir. Çalışmak, kazmak, boyamak, ne bileyim yazmak, e, fırlatmak. Bunlar bir iş getiriyor. Mekmak getirebiliyorsan oraya o bir eylemdir, o bir fiildir. Yani birlikte ve çalıştılar kelimesi bu cümledeki isimlerden biri değildir. İleden de yine aynı şekilde isim olmaz. Şimdi isimleri çizdik ama benden ne istiyor? Cins isimleri istiyor. Bizdeki cins isimler. Cins isimler tür adı, e, özel isim olmayan kelimeler. Ayşe dünyada bir tane var. Diyor ki birden fazla Ayşe'yi tanıyorum ben. Sınıfımızda dört tane Ayşe var. Hayır. Senin o tanıdığın Ayşe'den sadece bir tane var. Onlarda isim benzerliği ayrı. O Ayşe'den, o senin tanıdığın Ayşe'den bir tane var. Onun huyu, özellikleri aynı olan, tıpatıp aynısı olan bir tane var. Hüseyin özel isimdir sevgili öğrencim. Ayşe'yi eledik, Hüseyin'i eledik. Ayşe yine buradaki e, özel isimdir. Ev kelimesi. Burada e, cins isimdir. Bahçe kelimesi de cins isimdir. Toplamda burada iki tane cins isim vardır. Yanıtımız B seçeneği. on dört numaralı sorumuz aşağıdaki boşluklara verilen kelimelerin eş anlamlarını yazınız diyor bize. Yazalım hemen. E, vazife, sana bir vazife verdim. Hmm, senin bir görevin var ya da ey Türk gençliği birinci vazifen. Atatürk'ün e, gençlere vermiş olduğu vazifeden bahsediyor, görevden bahsediyor. Görev kelimesiyle yazdık. Görev. Önder. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. Türk e, Türkiye'nin kurucu önderlerinden ve liderdir önder, değil mi? Burada hemen lider kelimesini getirdik. Doktor. Hekim yazman yeterli. Bazı yerlerde tabip diye de geçer. Doktor, tabip, hekim. Hekim yazsan daha iyi olur. Fikir. Bu yazının ana fikri nedir acaba? Ya da bu yazının e, düşüncesi, ana düşüncesi nedir? Değil mi? Bir fikrim var. Ortaya attığım bir düşüncem var. Fikir kelimesinde eş anlamlısı tabii ki sevgili öğrencim düşünce demektir. Bu şekilde yaparsan sekiz puan değerinde bir soru imiş. Bir diğer sorumuz aşağıdaki boşluklara verilen kelimelerin zıt anlamlarını yazınız diyor bize. Her kelimenin zıttı olacak diye bir şey yok. Daha demin ekranda ekşi vardı. Ekşinin zıttı yok mesela sevgili öğrencim. Yine öğretmenimizin gözünden kaçmış diye düşünüyorum. Bu arada bu yazıları öğretmenler tarafından en fazla indirilen sitelerden topluyoruz sevgili öğrencilerim. Onu da size bildirmek istiyorum. Acı kelimesinin tam tersi zıttı tatlıdır. Acı tatlı. Acı biber tatlı biber. Siyah kelimesinin tam tersi beyaz. Beşiktaş'tan aklınıza gelsin. Koyu bir Beşiktaşlıyım bu arada sevgili öğrencilerim. Siyah ve beyaz. Kuzey kelimesi yönlerden kuzey tam tersi güney olur değil mi? Hemen buraya güney yazalım. Evet.
Zengin kelimesinin tam tersi, zıttı fakir demektir sevgili öğrencilerim. Dostunu düşmanını bil derler. Dost kelimesi ve düşman kelimesi anlamca birbirlerinin tam tersi, karşıtı, zıttı olan kelimelerdir. Bu şekilde yaptıysan on puan aldıysın, aldın. E, yaptığın her doğru içinde iki puan olarak hesaplayabilirsin. Bir diğer sorumuz yaz kelimesini sesteş yani iki anlamıyla cümle içerisinde kullanırız. Öncelikle anlamları çıkartalım. Yaz. Bir mevsim bir de yazı yazmaktan bahsediyor sevgili öğrenciler. Cümle içerisinde kullanılıyorsa lütfen burada cümlelerini iyi kur ya da yani cümlenin başı büyük olsun. Uygun noktalama işaretini de getir. Arkadaşım, arkadaşım yaz, yaz mevsiminde diyelim. Arkadaşım yaz mevsiminde tatile çıktı. Tatile çıktı. Noktamızı da koyduk. Değil mi? Arkadaşım, evet. Arkadaşım yaz mevsiminde tatile çıktı. Burada mevsim olan yazdan bahsettik. Şimdi yazı yazmaktan bahsedelim. Yazı yazmayı hiç sevmiyorum. Yazı yazmayı hiç sevmiyorum. Sonuna da noktayı koydum. Evet, yazı burada iki tane farklı anlamda kullandım. Birisi mevsim, birisi de yazı yazmak fiili olarak kullandım. Ee, ikisini aynı kullanırsan beş puan alırsınız. Dikkat et buna. İki farklı anlamla birlikte anca on puanı alırsın sevgili öğrencim. Umarım iyi gidiyorsundur puanlarda. Yorumlara da atmayı unutmayalım. Diğer soruya geçiyorum. on yedi numaralı sorumuz yüz kelimesini aşağıdaki eklerden hangisini eklersem utanmaz anlamı veren bir kelime elde edilir. Utanmaz, arsız olan, yaramaz olan kişiler için söylüyoruz. Yüzlük. Yüzlük diye bir kere bir şey yok. Yüzlük. Yüzlü. Yüzlü, yüzü olan ya da herhangi bir anlamı yok. Yüzcü. Yüzücü olur. Yüzcü olmaz ama. Yüzsüz. Seni gidi yüzsüz seni der mesela. Yüzsüz. Gitti geldi. Onu kovduğum halde tekrardan geldi. Benden bir şey istedi. Seni yüzsüz seni der mesela, değil mi? Utanmaz. Utanması olmayan anlamında. Doğru yanıtımız A seçeneği.